Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve biz bugün Koç burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili koçlar, neyse halimiz çıksın falımız. Biraz gözyaşımız var. Demek ki birazcık duygusal olarak biraz yorulmuşuz gibi görünüyor. Şimdi böyle ya da ağlamanı, inşallah ağlamazsın, ağlamanı gerektirecek bir şeyler yaşamazsın. Burada bir at arabası çıkmış bak şimdi. Bak arabası görüyor musun? Bak önünde atları var. Yani çok hızlı bir şekilde. Şimdi eskiden neydi at arabaları değil mi? Posta arabası gibi. Çok hızlı bir şekilde gelecek olan haberler var. Evet biraz sıkılmışsın. Yani böyle duygusal, hem duygusal olarak hem manevi olarak böyle ne bileyim kendini biraz böyle sıkışmış, böyle biraz sıkılmış, sıkışmış gibi hissediyor olabilirsin. Ama bu duyguların hepsinden kurtulacaksın. Hiç merak etme. Ee, şimdi burada diyor ki acaba sen diyor biraz maneviyatın yükselmiş, tamam mı? Gerçekten böyle ne bileyim hani vardır ya biz hepimiz değil mi? Alırız elimize telefonları böyle bir şeyleri izleyip ya <laughs> ben en azından çok yaparım böyle o şeyleri izlediğim zaman çok üzülüyorum mesela bu hayvancıkları izlediğim zaman. Böyle bir şeylere üzülüp izleyip üzülüp hatta bir şey birilerine yardımlar yapıyor olabilirsin. Bu yaptığın yardımlar aslında sana iyi geliyor ve senin maneviyatını yükseltiyor. Bak burada önünde çok güzel, kocaman, geniş, büyük bir kapı açılıyor. Evet, etrafta biraz ufak tefek dedikodular var. Şimdi burada çok kalabalık ortamlara girdiğin için muhtemelen bu da. Burada bir böyle şey kıskacı çıkmış, e, yengeç. Meşeleri tutmak <clears throat> yani böyle diyor ki bugüne kadar böyle ne kadar mülayim, ne kadar iyi niyetli olduysan diyor, e, bugüne kadar kimseye yaranamadınsa bundan sonra biraz daha böyle tuttuğunu koparan, biraz daha ne istediğini bilen bu şekilde ilerleyeceksin diyor. Şimdi burada hemen önümüzdeki günlerde senin eğer yurt dışından, yurt dışıyla alakalı, yurt dışına gitmek, yurt dışından gelecek olan birileri ya da yurt dışıyla alakalı işler falan yapıyorsan bu işlerle ilgili çok olumlu, çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. üç rakamı çıkmış. Demek ki bu ayın artık bu ay sonuna kadar olacak gibi görünüyor. Burada çok büyük bir tavşan var şu dipte. Diyor ki çok şanslı olacağın güzel bir sürecin içerisine giriyorsun aslında diyor. Şimdi, şimdi şimdiye kadar evet şimdi şöyle söyleyeyim. Biraz hayalperest olabilirsin. Yani şimdi balık burcu biraz duygusaldır ama bu arada biraz daha böyle e, hayal kuracak. Böyle biraz daha yalnız hayalle gerçeğe karıştırma, tamam mı? Yani böyle biraz daha hayal kuracak, biraz daha hayalperest olacak olabilirsin. Burada diyor ki şimdiye kadar yüzleşmen gereken şeylerle yüzleşmişsen ne olabilir? Hayatındaki insanla, insanın hatalarıyla yüzleşmişsindir. Hayatındaki diğer insanların sana olan tavırlarıyla yüzleşmişsindir. Yani yüzleşmen gereken şeylerle yüzleşmişsen diyor ki Artık bundan sonra diyor yüzleşmen gerekenleri yüzleşmelerini yaptın. Hesaplaşmalar yapıldı. Hesaplar soruldu. Hesaplar verildi. Şimdi diyor artık bu içine biraz kendin içine çekildin ya. Şimdi artık buradan da çık diyor. Çok güzel bir şekilde kendi yoluna bak diyor. Ama diyor mesela ne var? Bir takım endişeler, şüpheler olabilir içinde. Ama bunların hepsi geride kalacak, hiç merak etme. Şimdi kendini daha fazla güvenli, güvenli hissedeceğin güzel bir sürecin içerisine giriyorsun. Ee, kendi hayatın için artık harekete geçeceksin. Yani gidecek olanlar gitti. Yanlış kararlar, yanlış yaptığın, e, ne bileyim birilerine çok fazla yatırım yapmışsındır, çok sevmişsindir, değer vermişsindir. Ancak yanlış oldukları ortaya çıkmıştır. Şu andan itibaren başkasına değil kendine odaklı olacaksın. Yüzleşmeler hepsi bitti gitti. Evet, artık senin için ayağa kalkma zamanı geldi. Hemen şimdi şu andan itibaren toparlan, ayağa kalk, tamam mı? Ee, sosyal çevre, arkadaş ilişkileri, bunlarda güzellikler olmaya başlıyor. Şimdi böyle etrafında e, olan bitenden aslında çok fazla etkileniyorsun. Ya da böyle birileri sürekli sana sorunlarını anlatıyorlarsa aslında bundan da çok etkileniyor olabilirsin. Evet. Ee, bir kere diyor önünde çok güzel ve yepyeni kapılar açılacak diyor. Bu açılan kapılar senin için, senin için hayır kapıları olacak inşallah. Kendini daha fazla sevdiğin, ne bileyim böyle kendini bam, baştan yarattığın ve kendini bambaşka biri yapacağın, baştan yapılandırdığın süreçlerin içerisinden geçiyorsun. Yani ne, ne olacak? Artık hiçbir şey senin için eskisi gibi olmayacak. Bambaşka bir sen olacak. Hani ne olacak? Bugüne kadar nasıl, şimdi bak bugüne kadar nasıldıysan, e, mülayim miydin yoksa agresif miydin? Şimdi eğer bugüne kadar çok mülayim biriysen işte bu saatten sonra çatır çatır hakkını e, savunan biri olabilirsin. Ya da bugüne kadar böyle çok hakkını savunan biraz daha içine çekilebilirsin. Yani bugüne kadar nasıl bir haldeysen onun tam tersi olacağını düşün. Evet, çünkü hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Hayal gücün çok güçlü. Çok güzel haberci rüyalar göreceksin ve rüyalarında gördüğün sembolleri falan bir kenarlara yaz ya da rüyalarını bir yerlere yaz ve bu rüyalarının olduğunu göreceksin. Çünkü rüyaların sana yön verecek, yol gösterecek. Yani ne demek? Haberci rüyalar göreceksin demek. <clears throat> Evet, yani rüyaların sana rehberlik edecek. Bu süreçte sağlığına özen göster. Evet, sağlığına özen göster. Bunun dışında Burada birisi bak elinde bir çanta. Şimdi kalabalık bir insan grubu var burada. Onların yanına doğru giden biri var. Ve kafasının üzerinde birisini düşünüyor bak. Sürekli kafanda düşündüğün biri var. Yani böyle hayatından çıkmış gitmiş ayrıldığın biri olabilir. Bu eşin olur, arkadaşın olur. Bak burada bir baykuş çıkmış. Bazı konularla ilgili bilgelik edineceksin ve burada bir yol ayrımına geleceksin. Yani hangi yoldan gideceğine karar vereceksin. Burada Çetin gibi, Çelik gibi falan bir isim çıkmış zannedersen. Birbirine sarılmış. Bak görüyor musun? Birbirine sarılmış iki kişi var. Tam böyle ayaklarının altında çok güzel bir kalp çıkmış. Bir tanesinin kafasının üzerinde e, mesela bu şey olabilir. Bir öğrenci ise şayet okuluyla alakalı daha derinleşmek istiyor olabilir. Ancak bir tanesi başka yollara gitmek istiyor olabilir. Bu ayın içerisinde gelmesi gerekenler gelecek. Alman gereken paralar varsa alacaksın. Mahkeme, hukuki konular varsa bunlarda da güzelleşmeler olmaya başlayacak. Burada diyor ki hayatındaki insanın ailesiyle tanışmak gibi bir durumun olabilir. Burada birisi sana böyle elini, bir de şöyle yaparlar. Elini uzatmış, sanki böyle birinin elini öpeceksin gibi görünüyor. Çok önemli güzel bir haber geliyor ve yeni başlangıçlar yapacaksın. Burada dizlerinin üstüne çökmüşsün, kafanın üstünde biri var. Onun elinde bir şey var, senin kafanın üstünden bir şey yapıyor. Ne bu? Kurşun mu döktürüyorsun? Belki böyle nazardan, kötü enerjiden falan korunmak için kurşun döktürüyor olabilirsin. Ufak tefek dedikodular, laflar, sözler, minik minik örümcekler var. Görüyorsun değil mi? Bak. Kötü enerjiler, negatif enerjilerin hepsinden arınacaksın. Çok da hızlı bir şekilde haberler geliyor. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim. Bu arada e, her zaman söylüyorum diye kızmayın bana. İnşallah kızmıyorsunuzdur. Bu, bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar. Biliyorsunuz ki bu kanallarımızın gelirleriyle baktığımız miniklerimiz var. Kendi masraflarını kendileri çıkartıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak bir sürü pencereleri olan bir yer burası. Görüyor musun? Bak bir bina. Bir sürü pencereleri var. Ve burada C harfi önemli bir haber. Bir at nalı, daha şanslı olacağın süreçlere gidiyorsun, giriyorsun. Bir hastane süreçlerinden geçiyorsanız burada diyor ki yani şu anda sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsin ama diyor bir müddet sonra rahatlayacaksın. Merak etme, sağlığına odaklı ol sen diyor. Sağlık problemlerin varsa. Hanen dışarıdan çok güzel bir şekilde temizlenmeye başlıyor. Devlet kapısından gelecek önemli haberler. Önünde açılmış güzel bir yol. Burada diyor ki burada çok güzel bir tavus kuşu. Büyük mutluluklar yaşayacaksın. İnşallah az kalmış.
Evet. Bak geyiği görüyor musun? Bak poposunu havaya dikmiş. Bak boynuzlarına falan bak. Çok şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Burada iki tane kaplumbağa çıkmış. Ev almak, ev satmak, ev yenilemek, bir yenilik, hayatına bir yenilik enerjisi var. Hayatına bir yenilik geliyor. Burada gör, görüyorsun böyle elinde bir şey var. Sanki böyle etrafında kuşlar var. Böyle kuşları avucuna bir şey koymuş, kuşları besleyen birisi çıkmış. Evet, güzel bir aydınlık. Ne zaman atmak istediğin adımları atmaya başlıyorsun. Güzel aydınlık bir yola giriyorsun. İnşallah senin için hayırlı güzel bir yol olacak gibi de görünüyor. Haydi bakalım. Yenilenme sürecine giriyorsun ve kendini daha fazla büyüteceğin, daha fazla göstereceğin bir sürecin içerisindesin. Kararsızlıkların var ama bu kararsızlıkların doğru kararlara dönüşecek. Merak etme. Sezgiler, rüyalar çok güçlü. Hayatında hızlı değişimler oluyor ama daha gerçekçi olup gerçeklerle ilerlemen lazım. Bunu unutma. Kendini güvende hisset çünkü yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Hanende huzursuzluklar varsa, iş, para, kariyer konuları ile ilgili inanılmaz şanslı olacaksın. Hayatına çok da güzel bir düzen getireceksin. Bu ara kendini aşırı derecede duygusal, nedensiz yere böyle ağlama isteği falan oluyor olabilir diyor. Burada diyor ki <clears throat> biraz burada detaylara in diyor. Acaba psikolojik olarak hani yaşa, yaşadığın şeyler ya da sana yaşattıkları seni bu hale getirmiş olabilir diyor. E, tartışmalardan, kavgalardan uzak dur. E, çok fedakar bir insansın ama böyle sevdiklerinden de güzel destekler görüyorsun. Şimdi burada bazı kararlar, net kararlar alacaksın. Çünkü bazı insanlara çok hırslanmışsın. Artık böyle duygusallıkları falan bir kenara bırakmak, hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun ve bunun için de destekleniyorsun. Geçmiş konular, gizli düşmanlar, işte patronlar, aile büyükleri, bunlarla olan iletişimlerinde sürekli bir mücadele içerisinde gibisin ve sürekli seni kaotik durumların içerisine sokuyorlar sanki. İş yerinde bir takım haksızlıklara uğruyor olabilirsin. Çok çalıştığın bir süreçtesin. Ama diyor ki merak etme, hak yerini bulacak. Çünkü sen güçleniyorsun artık diyor. Ve o haksızlıklar son bulacak. Şüphelendiğin insanlarla ilgili de çözüm yolları geliyor. Daha konforlu, güzel bir hayata çekiliyorsun. Burada önemli olan şey planlı olup planlı ilerlemek olacak. Hani her şeyde olduğu gibi burada da planlı ol ve planlı ilerle diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.